Şu... Aşkım karnına ne olmuş senin?
He? Ne olmuş yok?
Gel gel, yemek istiyor. O karın yemek istiyor. Hadi gel. Nasıl şaka, nasıl şakalarla makalarla başladım gene güne. Nasıl şakalar?
Şaka mı yapıyorsun?
He.
Gidelim.
<laughs> Hadi gel. Hadi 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 kalk.
Tamam. Nereye gideceğiz?
Ne bileyim, kafe mafe buluruz şimdi. Kafede yemek yeriz.
Bizim mahallemizde bir güzel mekan bulalım.
He. Hadi.
Oturalım böyle. Tamam aşkım.
Hadi gel gidelim bakalım.
Hadi bakalım. Soğuk mu acaba burası? Bir burnumu çıkartsam mı?
Soğuk olabilir. Evet, burnunu çıkartıyor şimdi. Çıkarttın mı burnunu?
Vallahi hava mis gibi. Oy.
<laughs> Hadi gidelim.
Vallahi hava mis gibi aşkım.
Hadi gidelim. Tın tın. Ne kerezelim tın tın.
Hadi içelim bu kadehleri.
Hadi içelim.
Hadi iç. Oy, biraz yanlış söylemiş olabilirim ama olsun.
Biraz yanlış mı söyledim? Olsun be.
Zeytinimiz var. Popik içine koyalım. <laughs> Yanar dalar. Böyle bir şarkı var. Yanar yanar. <laughs> Öyle değil miydi?
Aşkım ben sana çok yanlış şeyler öğrettim. Şu gerçekten ben sana böyle şeyler niye öğrettim? Niye öğrettim?
Sen bana böyle şeyleri niye öğrettin? Sen bana şöyle şey...
Şu bıyıkları kessem mi sence?
Yok aşkım, bıyıklarını çok seviyorum.
Hadi hazır azıcık.
Tamam. Acıktın mı? Doğru söyle, acıktın mı?
Acıktım vallahi, karnım acıktı.
Ha. <gasps> Yunus burada böyle sesli.
Burada balıklar var burada.
Gidelim.
Hadi gidelim karakola merkeze. Oh. He doğru evet. Şimdi yabancı olunca tabii biraz şey olabilir. Hadi gidelim. Ne yapıyorsun?
Ben güneş banyosu yapıyorum.
Evet, hava güzelmiş arkadaşlar.
Sonunda. Sonunda arkadaşlar İzmir'e.
Benim tipe bak.
İzmir.
Nasıl şey güneş geliyor suratıma.
Aşkım ya hava mükemmel. Sonunda kış bitti. Ben kafayı yiyecektim.
Bitmedi aşkım. Daha Şubat ayındayız. Daha 10'undayız Şubat'ın.
Arkadaşlar ben Rus olarak kafayı yiyecektim bu soğukta. <laughs> Bu nasıl hava böyle?
Rus olarak nasıl şey yapabiliyorsun? Daha soğuk değil mi Rusya?
Daha soğuk işte, kumpas kurmuşlar. Gel Türkiye'ye, burası sıcak, burası soğuk değil. Öyle geldim he.
Onları ben sana kandırdım ama dedim ya sana CSGO oynarken.
Evet, kumpasçıyım.
Diyordum Türkiye çok güzel ya, gel Antalya Antalya 10 numara.
Aynen öyle.
<laughs>
Antalya'da soğuk. Benim arkadaşım orada yaşıyor. Her odada ısıtma koymuş. İşte 3 orada falan.
Kaç para geliyor elektrik? Çok merak ettim.
He. Yerlerde ağlıyor. Ben sormayayım demek ki 4000'den daha fazla diye tahminim var.
<laughs> Oh.
Çok üşüyor çünkü.
Bize ne kadar geldi? 1153 lira geldi arkadaşlar. Evin kirası 1150 lira. Elektrik 1153 geldi. Anasını satayım. 3 lira fazla geldi. 3 lira farklı büyük boy elektrik faturası.
Pizdes yani. Ben şaşırdım hayatımda.
Evet.
Neyse ya, çocuk olmak çok güzel. Tak, çocuk izliyorsan eğer, bir çocuk izliyorsa, anne baba yaşıyorsa eğer, bu kıymetini o günde bildim. Anneme babama sağ olasın. Çok teşekkür ederim gerçekten. Çünkü çok zormuş.
Oradan oluyor ya. Kavga mı çıktı?
<gasps> Ne oldu orası?
Allah Allah.
Bağırıyorlar falan. Değil mi?
Satıcılar vs atmış galiba arkadaşlar.
Aa, kavga etmişler benim yerde herhalde.
Evet muhtemelen. Bak.
Opala.
Şimdi bizim ana merkeze geldik. Burası bizim ana cadde. Şöyle gösterelim.
Evet.
Seviyor musun burayı?
Çok seviyorum ama özellikle İzmir'in en fazla olan koruyucu cadde olabilir.
<laughs> Ne caddesi? Kore Caddesi mi?
Kuryeci Caddesi.
Evet, Kurye.
Bence bu Ahmet Yesevi Caddesi değil de Kuryeci <laughs> Caddesi çünkü her saniye motor geçiyor.
Harbiden çok doğru. Doğru. Gerçekten öyle. Burası böyle.
Evet.
Göstereyim hatta. Evet, şimdi gidelim bakalım kafeye, sonra tekrar çekeriz devamını.
Haydi gidelim. Vay vay vay.
Karakola merkezi. <laughs>
Vay aşkım ya. Bak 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 bak.
Evet arkadaşlar, burası bizim Starbucks, Starbucks, Cartut olan yerler.
Evet. Ben güneş bath yapıyorum. Sun bath.
Güneş batma. Sen batma yapıyorsun.
Bath. <laughs> Evet. <laughs> Güneşleniyorum.
<laughs>
Burası çok fazla gençler var. Biz parka gitmeyelim dedik.
Evet, burası çok kalabalık.
Böyle bizim mekanımızda yürüyelim. Yani takılalım falan filan.
Takılalım. Ha, aynen. Buralar işte, bize buralara gidiyoruz zaten. Evet, karar veriyor. Karar veriyor.
Hep kararsız kalıyorum.
Ne istersin mesela? Şu an ne istersin? Lak diye. Benim şey yapmam, seçmem 10 saniye falan sürecek.
Bak sen.
Tabii.
Muhtemelen böyle makarna gibi tarzında bir şey alacağım.
Makarna mı isteyeceksin?
<laughs> Bir bak sen de istersen.
He.
Sen ne seçeceksin?
Tamam, ben de bakayım. Bu olsun. Bakayım neymiş.
Aşkım.
Ne oldu?
<laughs> Nasıl hızlı seçebildin? Burger mi seçeceksin?
Öyle. Öyle. Burger, chicken burger varmış. Dur bakayım. Cheeseburger varmış.
Bak sen. Dur ben bir tane daha bakmam lazım. Bir iyice karar vereyim.
Hı? Evet arkadaşlar.
Ben her zaman uzun seçebiliyorum arkadaşlar. Kararsız kalıyorum.
Alışığım alışığım ben. Hiç sıkıntı yok.
Bak başka var. Patso burger.
Neymiş o?
Bilmiyorum. Patso. Patso. Aa, acaba makarna mı yesem? Bak kumru var. Burgerler var. Allah Allah. Bilmiyorum valla. İzgara tavuklu salata da güzel gözüküyor.
Kapa gözlerini, seç bir tanesini. Hangisini alacaksan.
Makarna mı? Kori soslu spagetti böyle uzun uzun böyle çevireyim çatalla.
Çevir. Böyle şey yapalım hatta.
Aşkım Napolitan var ve Bolognese var. Hangisi kıymalı olanı?
Napolitan yesen. Bolognese şey biraz acı.
Sorarız değil mi onun farkı?
Aha. Bolognese köy.
Tamam. Ne demek o?
<laughs> Küçük bir şaka yaptım.
Şakacı.
Çıtır bir şaka.
Sen ne şakacı?
Onun arkasında duranını duymuştum. Orada hep Bolognese köy'e gidiyorlardı.
Ne oldu Kadir Beyefendi? Siz de mi makarna istemişsiniz?
Ya.
Kore soslu penne menne almışsınız.
Bu ara çok hamburger yedik arkadaşlar. Hep habire hamburger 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 yedik. O yüzden bu sefer dedim ki makarna patlatalım bir tane. Seninki daha lezzetli gözüküyor ya.
Ben ikisi yiyeceğim şimdi. Üçüncüsü de yiyeceğim. Pardon.
Üç ben miyim?
Evet.
Başka kim olacak? Tabii ben. Vapşe ben.
Neyse afiyet olsun, bize çok acıktık.
Afiyet olsun vallahi bayağı acıktık. Sağ olun.
Arkadaşlar bakın hep böyle oluyor. Bak benim sevgilim kendine alıyor makarna. Ben başka makarna alıyorum. Onunki makarna daha lezzetli oluyor. Sonra bir günde aynı bir şey aldığımızda böyle olmuyor. Nasıl oluyor? Bir sonraki sefer daha seninle aynı şey alacağım ben.
Komşunun tavuğu daha güzel gelirmiş. Öyle bir söz var bizde.
Ha, harbiden bak daha lezzetliydi.
Evet.
Şimdi Kadir kendi şeylerini yemiş böyle. Benimkinden biraz tadına bakmış. Fazla yiyemiyorum. <laughs> Yerim senin. Tak şimdi dışarıya gideceğiz, gezeceğiz valla. Size Buca göstereceğiz.
Neydi o parkın ismi neydi?
Hasan Ağa, Hasan Ağa Parkı.
<laughs> Hı hı.
Öyle mi? Ben biliyorum artık.
Sen
Keşke telif olmasaydı. Bak ne güzel dans ediyorum. Neyse karoçi arkadaşlar, görüşmek üzere. Aşkım. Yarım saat bakıyorsun, ne var orada?
vinçe çıkmış adam reklam tabelasını düzeltiyor.
Ah, harbiden varmış. Sen ona mı bakıyorsun bir saat?
Hı.
Hmm. Diyorum ya kalkalım kalkalım artık yedik falan filan. Yok diyor, benim kolum daha bitmedi. Bakıyor oraya. Bir tane teyzoş geçti. O da bakmış böyle. Tabii teyzoş gençken öyle şeyler yoktu.
Sen teyzoşu nereden öğrendin ya?
Senin teyzoş var ya.
Hı hı.
Damla teyzoş demiş ona.
Hı.
Damla o şeyin, Kadir'in kız arkadaşı. Oy.
<laughs>
Kız kardeşi. Bak kaçıncı kez onu karıştırdım. Biz ilk buluştuğumuzda dedim ki benim erkek arkadaşım o 20 yaşında falan filan. Kadir bayağı bozulmuş. Erkek kardeşim diyecektim.
Hep karıştırıyorsun işte.
Hep karıştırıyorum.
Niye böyle yapıyorsun?
Yoksa senin kız arkadaşın benim.
Evet.
Senin can sevgilin benim. <laughs> Bak bak bak, toplamış etrafta kızları, annesi var, kız kardeşi var, ablası var, sevgilisi var. Aa, takılıyor kral gibi. <laughs> Bak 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 nasıl gülüyor. Arkadaşlar bize ikramlı çaylar getirmişler. Böyle güzel çay ikram etmişler bize. Kim Buca'da tayfa kahve denize gidebilirsiniz.
Evet.
Bak Kayfa Haluk.
Kayfa Haluk mu?
Buca'daki tayfalar buraya gelebilirler. Biz çok mutlu olduk. Mutlu olduk. Memnun olduk.
10 numara, çok güzel.
Tamam o zaman çay keyfi.
Hadi çay keyfi.
Böyle hoş hareketleri ben severim.
İçerken görüntü alıyor illa.
Eskiden Rus olduğum için bunu alamıyordum. Türkleşmişim.
Şimdi alıştın artık değil mi?
Evet. Evet, makarna falan patlattık.
Hı hı.
Şimdi
Şimdi. Şimdi.
bizim gizli küçük bir kutlamamız var. Onu söyleyemiyoruz.
Evet.
Bizim aramızda kalsın. Bu nedenle şimdi gidip Nastya Starbucks'tan iki tane güzel pasta alıp evde güzel sevgilimi çay yapıp onu ikimiz kutlayacağız.
<laughs> Evet. Bak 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 bak. Aa, aa, teşekkür ederim canım.
Tamam mı?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Tamam.
Vallahi spontane gelişti bir anda. Hiç anlamadım.
Evet, açıkçası aklımda çoktan vardı da söyleyemedim. Dedim ki gizli gizli sonra şey yapalım.
Bak sen. Ben ama sevinemedim tam senin gibi. Sen böyle dışarıya çok veriyorsun ya. Ben biraz daha sakin seviniyorum. Senin gibi sevineyim mi böyle zıplayayım falan böyle.
<laughs> Tabii ki tabii. Hadi bakalım.
Ha, ha. Bak böyle Diyor.
<laughs> Hayır ben seni.
Teşekkür ederim canım, sağ olasın.
Ben de çok teşekkür ederim Burka.
Sağ olasın.
Burka. Maya Burka.
Hadi bakalım şimdi buraya Starbucks falan var. Starbucks'tan tatlı matlı cartürt alacağız.
Evet, sonra acıkınca böyle birazdan sonra Kadir, gerçi 5 dakika sonra acıktı, ben <laughs> biraz sonra acıkacağım.
Evet.
Çay may tatlıyla böyle.
Çay may, oh çok güzel. Burası zaten McDonald's falan var burada böyle. McDonald's'ın arkasında Starbucks var.
Evet.
Sonra oradan
Ay.
Kekolar da var biraz böyle <laughs> sesler mesler.
Buca sonuçta, Buca sonuçta burası.
Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Hadi bakalım Starbucks'a görüşmek üzere. <laughs>
Evet, geldik evimize. Anastasya şeyler aldı burada. Yerim ben seni.
Ay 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 ay.
Teşekkür ederim canım.
Şimdi güzel çay yapacağım bize.
Aa.
Küçük bizim gizli kutlamamızı yapacağız.
Çay dedi mi ben mutluluktan var ya deliriyorum arkadaşlar. Çay çok severim ben. Çayın muhabbetini severim ben.
Özellikle. Tabii ki özellikle benim çayımı çok seviyormuş.
Evet, senin çayın özellikle var ya.
Kuşlar söylemiş.
Benim dudaklarım niye böyle ya?
Sen estetik yapmış.
Yaptırdım biraz. Ne yapıyorum ben?
Yapmışsın.
Tövbe estağfurullah. 25 yaşında adamım. Yaptığım şey. Puh!